Arkadaşlar, gurbetteki Aykut'unuzdan yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun da amacı arkadaşlar, başlıktan da belli olduğu gibi 1000 aboneye özel çekiliş yapma kararını aldım. Artık benim kanalım 1000 aboneye ulaşmasını istiyorum arkadaşlar. Çekilişimi nasıl yapacağım, kimler girebilecek, nasıl olacak, bunlar hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı arkadaşlar unutmayınız. Beni izlemeye devam edin. Ve şuradan arkadaşlar beni takip eden abilerim, kardeşlerime, herkese Almanya'dan selamlarımı, sevgilerimi arkadaşlar sunuyorum. Beni takipte kalınız. Hem arkadaşlar çekilişimizin nasıl yapılacağını sizlere anlatmak istiyorum kısaca, fazla vaktinizi almadan. Arkadaşlar 1000 abone olasıya kadar bundan sonraki atacağım her videonun içerisinde 4 ya da 5 tane arkadaşlar anahtar kelime olacak. Bu başında, ortasında, sonunda olabilir arkadaşlar. Bu anahtar kelimeler, mesela örnek veriyorum, lepistes. Birinci anahtar kelimemiz bu. İkinci anahtar kelimemiz arkadaşlar molly. Bu birinci anahtar kelimeni hangi arkadaşımız duyarsa ve yorum kısmına ilk yazan kim olursa arkadaşlar o çekilişe katılmaya hak kazanıyor. İkinci anahtar kelimemiz arkadaşlar aynı şekilde. 3 ya da 4 ya da 5 videonun içerisinde kaç tane anahtar kelimesi varsa ilk yoruma yazanları çekilişe dahil edeceğim. Ve çekilişin sonucunda bizi nasıl bir hediye bekliyor, bunlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Allah'ıma şükürler olsun, birçok ülkeden izleniyorum. Bu yüzden arkadaşlar hepsine ayrı ayrı buradan balık gönderimi ya da motordur veya işte akvaryum dekorudur. Bunlarla gönderim yapamayacağımdan için arkadaşlar ben de sadece de bizim kanalımızda akvaryum kanalı da yok. Yani birçok kendi şahsi kanaldan da abonelerimiz var, abilerimiz falan var. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Birinci çekilişin sahibi 15 euro Western Union'la direktmen hesabına arkadaşlar para atacağım. Bu 15 euro ile balık kanalı ise kendilerine güzel balıklar alabilir, akvaryum eşyaları alabilir vesaire. Eğer bu arkadaşımız balıkla ilgilenmiyorsa Türkiye'de de bu 15 euro 130-140 lira arkadaşlar bir para yapıyor. Güzel bir para. Her şey alınabilir. Veya Almanya veya Polonya veya başka bir ülke arkadaşlar 15 euro da güzel bir para. Birinci çekilişin sahibine 15 euro arkadaşlar para vereceğim. 1000 abone olasıya kadar bundan sonraki atacağım videoların arasındaki anahtar kelimeleri bulup yoruma ilk yazanları dahil edeceğim. Ve ikinci çekilişimiz arkadaşlar, akvaryum hobisiyle uğraşan kişiye çıkarsa ikinci şanslı kişimiz de bizim Almanya'da bir tane hobbymix Artemix markalı bir Artemia'mız var arkadaşlar. Kanalımda zaten çok basit bir şekilde anlattım bunu. Orada şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Çok basit şekilde sadece akvaryum suyu ile yarım litreye 3 çay kaşığı kadar atıyorsunuz arkadaşlar. 36 saatin sonucunda da Artemia çıkıyor. Bu Türkiye'de veya başka ülkelerde vardır yoktur bilemiyorum. Ama bu Artemia'lar ikinci çıkan kişiye de burada bizim Türkiye olsun veya başka ülkeler olsun biraz kargo işi biraz pahalı. Belki alıcı ödemeli olaraktan gönderebilirim o Artemia'yı. Eğer bu abimiz de ikinci kişiye çıkan da akvaryum kanalı değilse de Hobby Mix'in fiyatı kadar da tekrar Western Union yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu 1000 abone olasıya kadar bu şekilde devam edecek. Bundan sonra atacağım videolarda lütfen arkadaşlar dikkat şekilde izleyiniz ve abonemi 1000 abone olasıya kadar bu iş böyle devam edecektir arkadaşlar. 1000 abone olasıya kadar bu işlemimiz arkadaşlar devam edecek. 1000 aboneye ulaştığım anın bir sonraki videomda çekiliş arkadaşlar yapacağım ve çıkan şanslı kişilere de hemen Western Union'la parasını veya Artemia'nı veya Artemia'nın parasını arkadaşlar göndereceğim inşallah. Beni takipte kalınız, izlemeye devam ediniz, abone olunuz arkadaşlar. Bu çekişlerin de 1000 aboneden sonra da her zaman arkadaşlar devam ettirmeyi düşünüyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.